Rahatça dinleniyor musun Starscream? Yaralarının ciddiliğine rağmen tıbbi ekibim beni temin etti. Çabucak iyileşirmişsin.
Umarım bu da öfkenizin kaybolması kadar çabuk olur efendim. <laughs>
<laughs> Hayat ne kadar çabuk değişiyor değil mi? Bir düşün, kısa süre önce sen burada duruyordun, ben orada yatıyordum. Tam da beni hurda haline getiremedikten sonra. Ama şunu bil sevgili Starscream, yerlerimiz bir daha asla değişmeyecek.
Starscream, ne yaptığını sanıyorsun? Daha tam iyileşmedin.
Ben iyiyim Knockout. Harika bir doktorsun. Şimdi hemen çekil yolumdan. Kara enerjon gücünüzü yerine getirmiş olabilir efendim. Ama şunu unutmayın. Orijinal parçanızı hala geri alamadınız. Unicron'un yağı benim devrelerimde dolaşmaya başladığında yerlerimiz tekrar değişecek.
Bu konudaki giderek artan uzmanlığım tamamen akademik olarak kalır diye ummuştum. Ama şansım yok. Bu kesinlikle bir kara enerjon izi ve çok hızlı ilerliyor. Evet.
Megatron.
Bu kadar çoğunu nereden bulmuş?
Ve onunla ne yapacak? Yeni bir hurda ordusu mu?
Hurda konlar mı?
Bu olasılığı göz ardı edemeyiz. Özellikle de Megatron tanıdık bir bölgeye doğru gidiyor gibi görünürken.
Ah, güçlü Skyquake'in hurda alanı. Yaşarken benim otoriteme itiraz etmekte çok aceleci davrandın ama tekrar ayağa kalkan ilk askerim olarak bana en çok saygı gösteren olacaksın. Ah, evet. Kara enerjonun gücü benim ol. Ah! Bana güç ver. Ah! Bana güç ver.
Megatron daha uyku halinden yeni çıktı ve şimdiden kaybettiği zamanı kapatıyora benziyor. Bulkhead, Bumblebee, Ratchet, harekete geçmeye hazırlanın.
Ben mi?
Eğer kara enerjonla uğraşacaksak senin uzmanlığına ihtiyaç duyabilirim. Arcee.
Köprü operatörü, anladım.
Git haklı onları Bulkhead. İşi bitir.
Miko'nun gitmek istememesi garip.
Kesin bir şey karıştırıyor.
İşte kaçıyor. Ah! Güvenli değil.
İlk hurdakon mücadelemi kaçıracak değilim. Ha?
Ah! Miko!
Bu Megatron değil.
Uyan Skyquake, uyan!
Hadi biraz uyanmış hurda mücadelesi görelim.
Miko, ne düşünüyordun?
Düşünmüyordu.
Hey, geçen sefer fena kaçırdım. Bu fotoğraf çekmek için tek şansım olabilir. Cep telefonum üste düşürmüş olmalıyım.
Starscream.
Otobotlar.
Teslim ol.
Siz teslim olun. Devrelerimde kara enerjon varken bana zarar veremezsiniz. Ah!
Kanadını uçurdun. Yerde kalacak.
Hadi hadi uyan artık. Ben komutan Starscream. Koordinatlarına acilen bir yer geçidi istiyorum.
Oo, bana telefonumu kaybettirdiğine inanamıyorum.
<laughs> Yani bu benim hatam mı?
Ha, hayır.
Üstten Optimus'a çocuklar kayıp.
Görüş alanımızdalar. Yer geçidini hemen gönder.
İki tane mi? Siz üçünüz yer geçidine girin hemen.
Oh.
Hadi gel.
Ha, al.
Ratchet, neler oluyor?
İki yer geçidi de birbirlerinden besleniyor olmalı.
Miko, çocukları oradan çıkarmalıyız.
Kolum. Bundan söz edilmeyecek. Kimseye.
Vay canına.
Siz iyi misiniz?
Evet. Ah, sanırım.
Ne? Ne? Az önce ne oldu çocuklar?
Ah.
Eh, emin değilim. Ama iki yer geçidi bir anda aynı yere gönderilince sistem aşırı yüklemesi ortaya çıkmış olabilir.
Olabilir mi? Baksana daha çok çıkmışa benziyor.
Çocuklar geçmiştir değil mi?
Ha?
Neden bahsediyor?
Bulkhead, biz tam buradayız.
Arcee, çocuklar üsse güven içinde döndü mü?
Olumsuz. Onları görmüyor musunuz?
Hiç iz yok.
Ne? İz yok mu? Tamam, cidden Bulk. Aa, aa, aa!
Tam içinden geçti. Biz yokuz.
Ben görünmez olmak istemiyorum.
Ama durun. Hala birbirimizi görüyoruz.
Ratchet, peki çocuklar üs yerine Nemesis'e gitmiş olabilir mi?
Hiç sanmam. Eğer Starscream üssümüze gitmediyse en mantıklı açıklama bir yanlışlık olur. Çocuklar basit bir şekilde istenmeyen bir yere gitmiş olabilir.
Başka bir yere ama aynı yere.
Aa, aa, ne demek bu?
Herhalde başka bir boyuttayız. Bir çeşit alternatif gerçeklik. Bir gölge alanı.
Fazla zeki.
Bakın, Skyquake'in yeri boş.
Skyquake'in uyanışını nasıl kaçırdık?
Sanırım Starscream istediğini elde etmiş.
Bunu başka bir zaman düşünürüz. Şu anda önceliğimiz Jack, Miko ve Rafael'i bulmak. Arcee, bizi üsse geri al.
Koşun!
Çocuklar dikkat edin.
Bulkhead!
Tam arkanızda.
Muhteşem. O da onlara dokunamadı.
Eğer botlara dokunamıyorsa...
Aynı bizim gibi.
O zaman gölge alanında bir Decepticon hurdasıyla birlikteyiz.
Eğer bir şeyler düşünmezsek durumumuz çok kötü.
Hadi gel.
Jack, gözlüğüm.
Çok tehlikeli.
Onlarsız göremem.
Ne yapalım, düşürmeseydin.
Yardımcı olsana.
İyi.
Bekle.
Hı, a, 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 a. İşte bu. Al bakalım dahi, gidelim. Belki tuzak kurabiliriz. Onu yakalamaya çalışırız.
Aman Eli, burada bizden ve taştan başka hiçbir şey katı değil.
Sonsuza dek koşamayız ama belki saklanabiliriz.
Ratchet, eğer çocuklar istem dışı bir yere gönderildiyse koordinatlarını tespit etme şansımız var mı?
Kaybolsalardı Miko şimdiye kadar beni arardı. Biz mi arayalım? Evet. Ah, demek Miko bundan aramadı.
Ben Jack'i deneyeyim.
Ah, hurdaların en iyi yanı yavaş koşmaları.
Yoksa bu senin...
Telefon. Alo, Arsi?
Jack, beni duyuyor musun? Ses yok.
Alo, Arsi. Ah, hiç ses yok.
Evet, şuna bak. Dördüncü boyutta cep telefonu kötü çekiyor.
Durun biraz çocuklar, telefon çaldı. Sinyal alıyoruz.
Belki otobotlar hiper hızdayız diye bizi görüp duyamıyor da olabilirler.
Peki bizi okuyabilirler mi?
Mesaj at.
A, bana at. Telefonum üstteyse belki de görürler.
Aa, kaçarken yazabilir misin?
Çok geniş bir alandaki değişik enerji profilleriyle uğraşıyoruz. Ama belki de koordinatlarını tespit etmek mümkün olabilir.
Bunu görmüştüm.
Ne?
Bu sana tanıdık gelmiyor mu?
Pek sayılmaz.
Dostum, sadece çok büyük bir daire çizdik. Oh!
Aa, aa.
Oh. Harika.
Vay canına.
Bu da patlama sırasında burada kalmış olmalı. Hı?
Eğer katıysa kullanabiliriz.
Aa, Starscream, bu tam olarak nasıl oldu anlamadım.
Ama yine de oldu işte. Şu duruma baksana. Kendi işime bakıyordum ve bir anda kolum düşüverdi. Herhalde Megatron bana sandığından daha çok zarar verdi. Doktor.
Şey, <laughs> iyi yanından bakalım. Bu bir geliştirme için mükemmel bir fırsat oldu. Aa, bir bakalım. Sonic Top seçebilirsin. Güvenilir, bakım istemez ama pek sık durmaz. Ee, ben aslında sıfırlama ışınlarını tercih ederim. Onda hem parıltı hem de ateş gücü vardır.
Ben yeni bir model istemiyorum. Ben eski kolumu istiyorum.
Starscream, ekipmanların bir parça eskidi sanırım. Ondan bir tane var mı bilemiyorum. Tabii seninkini takmaya çalışabiliriz. E, onu sakladın değil mi?
O kol eh, onarılmaz durumdaydı.
Bunu ateşlemesini bilen var mı? Ben tetik göremiyorum.
Starscream parmaklarıyla bir şey yapmıştı.
Tek şansımız var. Dikkatli olmamız gerekiyor.
Ee, bunu beğendin mi? Ha?
Hadi, hadi.
Nasıl olur da hurda kolu hurdanın kendisinden hızlı hareket eder?
Miko'nun telefonu. Daha önce yanmıyordu. Bir mesaj gelmiş. Bir hurda ile birlikte alternatif bir boyuttayız. İmdat.
Bu pek mümkün görünmüyor.
Ratchet, cep telefonunun sinyalinin geldiği yeri tespit edebilir miyiz?
Paralel bir boyuttan gelse bile mi? Öğrenelim bakalım.
Kara enerjon parçam yanmaya başladı. Hurdam uyanmış.
Aa, bak depoda ne buldum. Ne yapıyorsun sen?
Haklıydın Knockout. Orijinal kolumu takmam gerekiyor. Onu alıp geleceğim.
Şimdi göreceli zaman gecikmelerini ve iyonosferik karışmaları hesaplarsak sinyal tam olarak orijinal yer geçidi koordinatlarından geliyor, öyle.
Ama onları orada aradık.
Evet, ama mesajda yazdığı gibi farklı bir düzlemde aramadık. Fakat olayı gerçekleştiren ters tepki döngüsünü yeniden oluşturursam belki bir kurtarma geçidi açabilirim. Onların boyutundan bir kapı açılır.
Üsse mi gelir?
Hayır, burada boyutlar arası seyahatten söz ediyoruz. Girdap yapısını tekrar ayarlamaya çalışmak çok riskli olabilir.
Bunu herkes bilir.
Eğer koordinatlar tam olarak aynı olmazsa insanların nereye gideceğini kimse bilemez.
Aa, hadi ama. Burası kocaman bir atlı karıncaya benziyor.
Skyquake! Efendin seni çağırıyor.
Bu şapşal boyutumuza nasıl gelmiş?
Gelmemiş. Bizi göremez.
Starscream'i boş ver, kaçmamız gerek. Biraz daha.
Ah!
Bir yer geçidi mi?
Buradan çıkış yolumuz.
Otobotlar mesajımızı gördü.
Ne? Benim mi yoksa onların mı?
Eğer içinden geçersek Starscream'in önüne çıkarız ama geçmezsek...
Hurda bizi yakalar.
Üçüncü seçenek, daireler çizerek koşarız.
Beni izleyin.
Oh.
Şimdi.
İnsanlar, siz de nereden çıktınız? Hayır. Bu kol benim değil. Ah, ah, hemen bırak beni.
Jack, Miko, Rafael.
Ah, yine mi otobotlar? Ah. Acilen yer geçidi talep ediyorum hemen.
Bak, eğer birini suçlayacaksan beni suçla.
Affedersin, şunu tekrarlar mısın? Birkaç yüz kere lütfen.
Miko, yaşadıkların yeteri kadar ders olmuştur. Bize hepinizin güvende olması yeter.
Sanırım bunu düşürmen iyi olmuş. Ama fotoğraf çekememen yazık oldu.
Hayır, sorun değil. Bugün hurda yakın plan çekimini yeterince beynime kazıdım ben.
Ne oldu? Megatron seni yine yenmiş galiba, ha?
Konuşmamayı tercih ederim.
Cidden Starscream, kendine daha iyi bakman gerek. Peki kolunu getirdin mi?